Ramazan günü herkes kendisini Kur'an'ın verileri ışığında gözden geçirsin.
Hoş geldiniz. Öncelikle hayırlı Ramazanlar. Şöyle bir kok kokluyor. <clears throat> Aman diyor, hiç girmeyeyim ben bu topa.
Hı.
Tamam. Şimdi topa girmiyor. O kavramın içeriğini kendi anlatıyor. Ama sadede gel dediğinde topu dışarı atıyor. Sadede madede gelme yok. Bu çünkü cesaret işi. Evet. Topa girmesi lazım o zorlukları göğüslemek için. Ama kolayına kaçıyor. Diyor ki dur bakalım. Başka biri söyleyecekse söylesin. Bütün olumsuzluklar onun üzerine çullansın. Ben sıkıntısız tereyağından kıl çeker gibi hayatıma devam edeyim. Hiçbir sorumluluk almadan, hiçbir sıkıntıyı göğüslemeden. Değil mi?
Fakat ilginçtir Mustafa Hoca. Bunlarda olmayan netlik Atatürk'te var. Şöyle var. Yaşadığı devirde şu andaki gibi veya daha fazlası daha eksiği o saldırılar yapılırken İzmir İktisat Kongresi'nde şunu söylüyor. Kur'an adına uyarmak isterim ki.
Hmm, çok önemli.
Bu şu demek. Benim bu devrimlerim dine darbe değildir. Kur'an-ı Kerim'in prensiplerinin pratikte uygulanmasıdır.
Hı hı.
Gelecekseniz şu zemine gelin. Atatürk onun için gelin buraya diyor. Kur'an adına uyarmak isterim ki.
Kitap olacak kadar konuşmuş diyorsun. Şimdi burada Zagnos Paşa Camii'ndeki konuşmadan kırk bin fersah daha yukarılarda başka bir şey var. İzmir İktisat Kongresi. Oradaki konuşma bütün bir kongre boyunca sürmüştür. Aralar verilmiştir, yemek yenmiştir, dinlenilmiştir falan. Gelinmiş ve devam edilmiştir ve enteresandır. Halk soru sormuştur. Halk, köylüler, civardan gelen köylüler, çiftçiler, karpuz, kavun satan adamlar. Halaskar, halaskarımız Gazi diye. Halk orada o, o tabiri kullanıyor. Ve orada Kur'an'dan alınmış, Kur'an ayeti tercümesi olan bir tabiri başa koymuştur. Orada dinle ilgili sayfalar boyu konuşma var. Kur'an'la uyarmak istiyorum diyor.
Kur'an'ın bir ayetidir. De ki ben benimle sizi uyarayım diye bu kitap bana vahyedildi. Atatürk diyor ki Kur'an'la uyarmak istiyorum ve aşağıya doğru sıralıyor. Şimdi bir ilahiyatçı olarak ben bunları okuyorum. Burada yok onlar tabii, bu ana kitapta var. Ya diyorum şunun altına Atatürk'ü görme, bırak hiç bilmeden bir Kadı Abdülcebbar'ın, bir Tufi'nin, bir İz bin Abdüsselam'ın, bir Karafi'nin
İmzasını koyayım.
imzasını atsa kim yadırgar?
Değerli izleyenler, hazır bu konular açılmışken ve bu isimler geçmişken size bazı kitaplardan bahsetmek istiyorum. Bu B harfi yazmış, yayın evi ne acaba? Bildik Basın Yayın Dağıtım. Bu İzmir İktisat Kongresi değerli izleyenler, Bildik Basın Yayın Dağıtım'dan çıkmış. Buradan okuyabilirsiniz. Yaşar Nuri Hoca Tufi'den bahsetti, Kadı Abdülcabbar'dan bahsetti. Bu iki ciltlik Tecdit kitabında, ki bu vefatından sonra çıkan kitaplarından bir tanesi. İlk cildinin başlarında Tufi'den bahsediyor. Muamelat ve maslahat bahislerinde. Gene vefatından sonra yayınlanan İslam Dünyasında Akıl ve Kur'an Nasıl Dışlandı kitabında ise Kadı Abdülcabbar'dan bahsediyor. Bir tanesi Mel'un Muaviye bahsinde, bir tanesi de unuttum. Keramet, keramet bahsinde hatırladım. Şu kitabının tam adını size okuyayım. Dinde reform değil, İslam'da tecdit. Peygamberin yüklediği görev. Evet, şunda Tufi, bunda Kadı Abdülcabbar ile ilgili bazı bilgiler var. Hani dersiniz ya biz nereden bulalım Kadı Abdülcabbar'ı da okuyalım veya Tufi'yi? İşte bu iki eserde o ikisi hakkında da alıntı var.
Efendim e, Kudüs'ten bize ne, Şam'dan bize ne? Kardeşim, Türkiye'nin güneydeki resmi sınırları Hatay'dan başlar fakat jeopolitik, jeostratejik sınırları Kudüs'ten başlar. Bak, Kudüs düştüğü zaman Şam düşer, Şam düştü mü Halep düşer, sonra Diyarbakır'ı koruyamaz.
Yani büyük ülkeler böyle davranır. Bizim batı sınırımız Edirne'den başlar ama jeo, jeostratejik sınırlarımız daha Bosna Hersek'ten falan başlar, Kırcaali'den başlar. Oralar düştüğü zaman Edirne'yi korumak zor olur. Dolayısıyla bu tip analizler çok yüzeysel analizlerdir. Onun için bizim politikacılarımızın en büyük sorunu tarih bilmemeleri.
Ben şimdi Kudüs ilk kıble değildir deyince ya nasıl oluyor hocam, nasıl olur falan hemen böyle tepkiler olurdu bana bizim meslektaşlardan. En çok da zaten onlardan gelir ee, <laughs> bu tür şeyler, yani kabullenilmiş doktrinler. E, ben de ayeti gösteriyorum. Mesela Bakara suresinin yüz kırk üçüncü ayetinde hocam e, bize lazım olan kısmı وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا. Arapça bilenler anlarlar. Künte, kâne, idi, yani dili geçmiş zaman. Diyor ki ayet, daha önce yöneldiğin yönü sana kıble tayin ettik. Ayet geldiği zaman Kudüs'e doğru yöneliyorsa daha önce yöneldiğin yön nedir? Kabe'dir. Bakınız bu kadar açık. Ama bunu meallendirirken e, açın Diyanet'in mealine bakın. Üzerinde bulunduğun kıble. Yahu ayet geldiği zaman zaten Kudüs'e doğru dönüyor. O zaman üzerinde bulunduğun kıble Kudüs'tür. Bakınız şu çelişkiyi bile anlayamıyoruz. Sonuç itibarıyla e, ilk kıble kesinlikle Kudüs değildir e, ve ilk kıble kesinlikle Kabe'dir.
Bana göre e, Cumhuriyet'in inşasının en değerli unsurlarından biri budur. Yani dün insanlar bu hata yaptı, başına ne geldi? Biz bugün hangi pozitif şey yaparsak kime nasıl katkıda bulunacağız? Bugün en değerli unsurlardan biri budur. Onun için bazen espri yapıyorum, burada da söyleyeyim. Ee, seçilmiş insan olan peygamberlerin kıyafetini dahi sünnet alan tuhaf canlılar var. Halbuki ben bazen öyle diyorum, size bir soru. Allah Resulü Japonya'da dünya gelseydi bugün büyük bir ihtimalle hepimizin kutsalı kimin olacaktı, doğru mu? Büyük bir ihtimalle adımız Muhammed diye ne olacaktı? Tosoiko falan yani. Yani herhalde bugün kutsal ad Muhammed yerine Tosoiko olacaktı yani. Böyle tuhaf bir gelenekler var. Halbuki ise örnek alınması gereken şey ilkedir, ilke. Pratik örnek alınmaz. Çünkü zamanla o pratik değişir. Elbise örnek alınır mı? İnsanın yediği içtiği örnek alınır mı? Sistematik böyle çalışıyor. Bugün de öyle. Mustafa Kemal'in bu ümmete sunduğu en değerli unsurlardan biri budur. İlke üzerinden gideceksiniz. İlke üzerinden, pratik üzerinden değil.
Ben o saydığım insanlara hayatımın yıllarını vermiş, araştırmışım. İslam düşünce tarihinin anıt isimleridir bunlar, fıkıhçı. Kim yadırgar? Yani İzmir İktisat Kongresi'ndeki dinle ilgili konuşmaları al, hiç Atatürk'ten filan bahsetmeden bilmeyen bir insan için altına Kadı Abdülcabbar, Tufi, işte saydığım daha bir on tane daha isim koyar. Bunları koy. Kimse yadırgamaz. Atatürk bir teolojik fenomendir dediğim zaman ben ne dediğimi gayet iyi biliyorum.
O zaman Atatürkçü geçinenlerin karın ağrılarını anlamak mümkün değil. Sen Atatürk bir teolojik fenomendir diyorum. Senin buna karşı delilin varsa çık konuş. De ki hayır efendim ne alakası var ya? Nerede din bilmem ne, ne alakası var? Hayır. Bunu yapmıyor. Ne diyor? İşte sana dediği gibi. Görmeyi ver onu. Bunlar çıldırmış. Bunlar sinir oldukları o Atatürk Cumhuriyeti'nin değerlerine toslamak için şaşırmışlar bunlar. Bunlar gidiyor. Nereye gidiyor? Kendileri de bilmiyor. Bu ne biçim bir kahır ve beladır bu milletin başında.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Yaşar Nuri hocamızın ve Yatağanbaba'nın kitaplarını video notundaki bağlantıları tıklayarak adrese teslim kolaylığıyla sipariş verebilirsiniz.
Yolumuz uzun, sorumluluklarımız büyük. Türkiye'nin hocası Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'ün misyonunu taşıyan vakfımızın akıl ve bilim ışığında Atatürk Cumhuriyeti için halkımız ve tüm dünyaya yapacağı hizmetin sizlerin desteğiyle başarılı olacağına inancım tamdır.
Ramazan günü herkes kendisini Kur'an'ın verileri ışığında gözden geçirsin. Hayırlı Ramazanlar herkese.